Sakıya, himmet kıl kadehlerine, aşkın şarabını koy aşıklar. Dert bir kez geçince derman yerine, kâr etmez haline çay aşıklar. Belayı tatmışlar bir bakışından, ta eleste çıkmış o kılıçkından. Dünyaya gelirken ağlayışından, anla meramını oy aşıkların. Nefehtü sırrından bir işaret ver, küntü kenze gözlerinden yol gider. Nazarın ok olur o demde gözler, canına kasteden yay aşıklar. Senin adın olmuş zikri evradı, kalmamış rızandan başka muradı. Bilmez kölelikte bulduğu tadı, sultan, ağa, paşa, bey, aşıkların. Elinden bir yudum badeyi içen, müptelan oluyor. Sen diyor, hep sen. Dizinin dibinden uzakta geçen, gününü bir asra say aşıkların. Uzak dursa olmaz, yaklaşsa olmaz. Hiç dolmasa olmaz, az taşsa olmaz. Çöle düşse olmaz, dağ aşsa olmaz. Her şeyi bir garip şey aşıkların. Matlup sensin, talep sensin, talip sen. Oyun senin, her durumda galip sen. Gülümsersin bizi bizden alıp sen. Acırım haline vay aşıklar. Gülüşünde saklı elvedud şanı, bir şan ki zapt etmiş iki cihanı. Sen bir gül, ah demez, vallahi canı, yanmaz derisini soy aşıkların. Sevgilinin sevdiğine sevgili, olmadan bilinmez sevginin dili. Belki bu sebepten aşkın menzili, nefes aldıkları köy aşıkların.